Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahman-ı Rahim'dir. Her halükarda Efendimiz'e olan bağlılığımızı unutmayacağız. Ve bu hayatın kurucusunun o olduğunu iyice bileceğiz, belleyeceğiz. Hayatta sıkışıklık anında olsun, huzur dolu anlarda olsun, her zaman ondan bize felah vermesini dileyeceğiz. Buna göre Allahu Teala söylüyor. Tartışmak isteyenlere sadece şunu söyle. Ben Efendime teslim oldum. Siz de ona teslim olun. Ana ilkem budur. Bu girişattan sonra Ali İmran Suresi 21. ayeti işleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yekfurûne biâyâtillah. Şimdi öncelikli olarak şunu bilmemiz gerekiyor. Sırasıyla gideceğiz. Birincisi, Allah ayetlerini, aklın ham maddesi, çalıştırıcısı olan unsurları, elementleri görmezlikten geliyorlar, umursamıyorlar. Güzel bir meyve çıkacağı yerde yanlış gübreleme sonucu kimyasal katkılarla suni ve faydasız, zararlı olan meyveyi çıkarıyorlar. Çünkü ayetlerden akılları beslenmiyor. Allah dışı sonu kesat olan bir süreçten hüsrana uğruyorlar. Birincisi bu. Nedir? Allah ayetlerini umursamayanlar. İkincisi ve yaktulûnen nebiyyin bi gayri hak. Haksız yere katledenler, öldürenler, öldürme fiilini gerçekleştirenler, Allah'ın seçtiği nebilerini haksız yere, gerçek dışı bahanelerle. Bunu Bakara suresi 61. ayette inceledik. İki manada anlıyordu bunu insanlar. Birinci manada buradaki katele kelimesini katil, gerçek olarak, gerçek anlam, öldürmek olarak ele alanlar var. İkinci olarak da mecaz manasıyla anlayanlar var.
Şimdi Bakara suresini okuduk, işledik. Orada ben ne dedim? Şunu dedim. Ayetin akışını işlediğimiz zaman şöyleydi bu. Musa Resul, tekrar okuyalım 61. ayeti. Mealinden okuyacağım. Hani Musa'ya, ey Musa, asla tek çeşit yiyeceğe dayanamayız. Rabbinden bizim için yerden çıkan ürünlerden, sebzesinden, acurundan, sarımsağından, mercimeğinden, soğanından çıkarmasını iste demiştiniz. Musa da daha değerli olanı daha değersiz olana değiştirmek mi istiyorsunuz? O halde şehre inin. Sizin istedikleriniz orada var dedi. Böylece onların üzerine alçaklık ve yoksulluk damgası vuruldu ve Allah'ın gazabına uğradılar. Bu Allah'ın ayetlerine inanmadıklarından ve nebilerini haksız yere öldürmelerindendi. Bakın ne diyor ilk olarak? Zâlike bi ennehum kânû yekfurûne bi âyâtillah. Burada da aynı söylüyor. Yekfurûne bi âyâtillah. Allah işaretlerini umursamıyorlardı, görmezlikten geliyorlardı. Ve yektulûne nebiyyîne bi gayril hak. Ve nebilerini katlediyorlardı. Şimdi Musa Resulü öldürebildiler mi değerli kardeşler? Gerçek anlamda. Musa Resulü katlettiler mi? Soru soruyorum. Gerçek anlamda katlettiler mi? İsa Resulü katledebildiler mi? Ya da diğer manayla Musa Nebi'yi katlettiler mi? İbrahim Nebi'yi katlettiler mi? İsa Nebi'yi katlettiler mi? Katledebildiler mi? Muhammed Nebi'yi katledebildiler mi? Gerçek anlamda katledemediler. Demek ki buradaki katil kelimesi tabii ki Zekeriya Nebi, Yahya Nebi, Şuayb Nebi katledildi diyorlar. Ancak burada ayetin akışını ele aldığımızda Bakara suresi 61. ayette Musa Nebi üzerinden gidiyoruz. Musa Nebi ve İsrail'in oğulları ile arasında geçen hayat hikayeleri, gündelik olayları Musa Resulü ile anlaşamıyorlar.
Görüş ayrılığına düşüyorlar. Niye? Allah ayetlerini inkar ettiklerinden ötürü. Şimdi katil kelimesini tekrar lügat üzerinden değerlendireceğiz. Katele aslı itibariyle ruhun cesetten çıkması anlamındadır. Anlam itibariyle mevt kelimesine ölüm benzer. Ancak öldürme eylemini gerçekleştirenin fiili dikkate alındığında katil, hayatın yok olması itibara alındığında ise mevt denir. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Ali İmran 144. Şimdi o ölür veya öldürülürse siz gerisin geriye dönecek misiniz? Geriye mi döneceksiniz? Onları siz öldürmediniz ancak Allah öldürdü. Enfal 17. Burada gerçek anlamda katilden bahsediyor. Şu da kutilel insanu ma ekfer. Canı çıksın o insanın. Yani geberesice. Ne kadar da nankördür. Kutilel harrasun. Zariyat suresi 10. ayet. Kahrolsun, gebersin o yalancılar. Beddua anlamındadır fark ettiyseniz. Bakara suresi 54. ayette de şu var. Fektülü enfusekum. Kendinizi öldürün. Bir kısmınız bir kısmınızı öldürsün diye anlayanlar oldu bunu. Bir kısım ise nefislerin öldürülmesi. Yani kendinizdeki o Allah'a teslimiyet dışı olan ne kadar engel varsa onları ortadan kaldırın. Kendi benliğinizi öldürün. Allah'a olan teslimiyetli olan benliğinizi, kişiliğinizi diriltin. Buradan hareketle ikinci mana olarak, istiare olarak mübalağa yoluyla kateltül hamra bil ma', şaraba su kattım. Şarabı su ile öldürdüm dersin. Yine aynı şekilde kateltu fulanen ve kattaltuhu, falan kişiyi aşağıladım. Onu rencide ettim. Kişiliğini öldürdüm. Bakın. Evet. Şimdi burada Değerli kardeşler, mecaz tarafını seçiyorum ben. Mecaz tarafını seçiyorum. Evet. Henüz araştırmadım. Şuayb Nebi, Zekeriya Nebi, Yahya Nebi gerçek manada katledilmiş olabilirler. Ancak burada ayetin akışını ele aldığımızda Musa Nebi, İsa Nebi ve Muhammed Nebilerin gerçek manada öldürülmedikleri, öldürülemediklerini görüyoruz. Ve burada mecaz olarak şöyle anlıyorum ayeti. Tekrarlayalım. Şüphesiz o yekfur, umursamayanlar, görmezlikten gelenler ayetlerini, işaretlerini Allah'ın ve yektulune, katledenler, öldürüp yok etmek isteğiyle işlevlerini ortadan kaldıranlar. Ne konuda? Nebileri, seçilmiş, kutsanmış olan kişileri gerçek dışılıkla. Bakın. Ne yapmaya çalışıyorlar? Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Allah'ın ayetlerini inkar ettikten sonra Nebinin bir işlevi kalmıyor. Yani ruh cesetten ayrılmış gibicesine, yani bilgi hayattan dışlanıyor. Ondan sonra o hayat ölü bir hayat. Yani siz Nebi'yi öldürmüş oluyorsunuz. Allah ayetlerini görmezlikten gelmeyi tercih ettiğiniz zaman. Hiçbir işlevi kalmıyor. Bunu böyle anlıyorum ben. Tabii ki şuna da saygı duyuyorum. Gerçek manada eğer Zekeriya Nebi, Şuayb Nebi, Yahya Nebi katledildiyse, diğer katledilişler mecazdırlar diye düşünüyorum. Şimdi ayette devam edelim. Devam ediyor. Ve yektulûne ellezîne ye'murûne bil kist. Ve şunları da katlederler. Onların da işlevlerini ortadan kaldırıp yok etmek isterler. Kimi? Adaletle emredenleri. Minennas, insanlardan. Bunu tekrarlayalım şimdi. Ve katlederler, öldürüp yok etmek isteğiyle işlevlerini ortadan kaldırırlar. O emredenleri kıstasla, adaletle iş yürütenleri insanlardan. Febeşşirhum, artık müjdele onları bir azabin elimle, acı verici işkenceyle.
Şimdi burada acı verici işkenceye muhatap olacak insanlar kimler? Birincisi Allah'ın ayetlerini görmezlikten gelip Allah'ın seçtiği nebilerin de işlevlerinin yitirilmesini, katledilmesini sağlayıp bunun yanı sıra Allah'ın ayetlerini umursayan, inanan, nebilerine bağlanan, ona göre Allah'ın ayetinden yola çıkarak fıtrata uygun biçimde hayatın işleyişini, emirleri adaletle yerine getirmek isteyen insanların da hayattan dışlanıp yok edilmesini isterler. Ne olacak? Aynı bugünkü düzen olacak. Allahu Teala ne diyorsa nahoş olarak gösterilecek, insanlara sunulacak. Neyi emretmiyorsa, yasaklıyorsa onu da hoş gösterecekler insanlara. Böylece Nebi'nin hiçbir fonksiyonu kalmayacak hayatta. Allah'ın ayetleri zaten umursanmıyor. Doğru konuşan insanlar da hemen ağzı susturuluyor. Güle güle, işte bu anlamdadır katletmek, mecaz olarak görüyorum. Ve böylece bugünkü dersi de tamamlıyoruz. Sadakallahu aleyhi. Fesebbi bismi rabbikal azim.